Söyle ki, acaba seni düşünürken senin de beni düşünüp düşünmediğini düşüncesi düşündürüyor beni.
Onu söyleyeyim.
Ha.
Tamam.
Söyle.
Düşündürdün mü, düşündürdün mü?
Acaba seni düşünürken senin de beni düşünüp düşünmediğinin düşüncesi?
Tamam. Düşündürdüm.
Acaba.
Acaba.
Evet.
Evet.
Acaba seni düşünürken.
Acaba sen düşündürdün.
Dur bir ben söyleyeyim, sonra sen söyle.
Tamam.
Acaba seni düşünürken senin...
Acaba sen düşünürken.
Dur ben bir söyleyeyim. <laughs> Sen sonra söyle. Tamam.
Tamam.
Acaba seni düşünürken...
Acaba sen düşünürken.
Oo. <laughs> Tamam, sen bir dakika bekle.
Olmuyor.
Ben tamam, ben bitireyim sonra.
Bekle o bitirsin sonra.
Acaba seni düşünürken seni de beni düşünüp düşünmediğini düşüncesi düşündürüyor beni.
Beni seni gibi düşündürdüm.
Hayır öyle değil, bak dinle.
Acaba.
Dinle.
Başka bir tane söyle, başka bir tane.
Başka kolay bir şey.
Başka ne?
Gözler gözleri gözleyen gözleri gözler.
Gözlerin gözlerin. O da dedim.
Gözler.
Ay!
Hadi bir daha, bir daha tekrarlayacağım, söyle tamam.
Söyle, başka söyleyeceğim. Gözler. Hayır, tamam, kamera sen ben söyleyeyim. Gözler.
Gözler gözleri
Gözler gözler.
Gözleri gözleyen gözleri gözler.
gözler gözleri gözleyen.
Gözleri gözleri.
Hayır bekle, ben bir tamamlayayım, bir dakika bir dakika.
Tamam, rast hadi bu beşim sen şey. Gözler.
Gözler.
Gözleri gözleyen.
Gözleri gözleri.
Ben bir tekrarlayacağım sonra, tamam. Bekle bekle Adar, dakika.
Gözler.
Başka bir tane söyle.
Gözler.
Bekle. Acaba seni düşünürken seni de beni düşünüp düşünmediğini düşüncesi düşündürüyor beni.
La benim sana gel.
Hadi söyle.
Beni sen gibi düşündürdün.
Gözler gözleri gözleyen göz...
Gözleri gözleri.
Bir dakika ben bir tekrarlayayım sonra.
Biliyor işte.
Ne biliyorum işte.
Bitireyim sonra.
Az dedim ya.
Hayır bitireyim sonra.
Baştan al, baştan al, baştan al, baştan al.
Benim gibi, benim gibi.